Ronaldo öncelikle hoş geldi bakay. Cubulla National Network'e geldiği için bizi çok gururlandırıyor hakikaten. Mancarı da yediği tabii yayından önce ince artı başlayabiliriz konuşmamıza. Beğendiğim mancarı. Ne diyorsun?
Şimdi yani kara mancar olsun, darı mancarı olsun, bunları iyice bir türü varmış yani. Hepsini yiyeceğim, ona göre kararımı vereceğim artık. Ya vallahi ne bileyim, geçen geldim böyle gartlaç yediydim. Gartlaçı tadı da iyice hoşuma gittiydin. Vallahi bir tane yemek istiyorsun ondan da. Ne yalan söyleyeyim. Bunları şimdi İspanya'da bulamıyorsun haliyle. Ne diyecek? Babiden şuradan misir ekmeği ver mi diyecek adama? Vallahi adama gülerler. Ha bir de ne diyeceğim bak. Geçen bir kömüş yoğurdu yedim. La tabağa bak ters çeviriyorsun. Yoğurt düşmeye. Allah'ın hikmetine baksana sen ya. Taş gibi lay sımsıkı. La Madrid'de bunu nereye yiyorsun? La ba para mesela o pazar şeysini yemiyorsun işte.
La Ronaldo öyle diyorsun da geçen şeye gittim ben Galla pazarına. Marul aldım. La içinden böyle böyle kurtlar çıktı. Ben sapıttım kaldım. Hinci hangisine güveneceğim?
Bak şimdi marılı içinde kurt olu. İlla ki olu. Ona yapacak bir şey yok. Sen şimdi diyorsun ki ben gittim de içinden kurt çıktı da böyle böyleydin de. La böyle şey denir mi? Ona bakarsa marketten de elma alıyor, onun içinden de kurt çıkıyor. Buna ne diyecek? Neyse senin sohbete doyum olmayacak ben. Kalkay artık yavaş yavaş.
Vallahi tam zengin kalkışı oldu.